Merhabalar herkese, ben Tuğrul Çağrı Yılmazer, namı değer Mağara Adamı. Bugün postüral rahatsızlıklara alakalı bir giriş niteliği taşıyan bir video çekeceğim size. Burada bahsetmek istediğim konu postüral rahatsızlıkları da omurgayı üçe bölerek izah etmeye çalışacağım. İlk bölgemiz servikal dediğimiz boyun bölgesindeki rahatsızlıklara ilişkin, postüral rahatsızlıklara ilişkin videoya ait olacak. Daha sonra toraks dediğimiz vücudun daha çok orta kısmında bulunan, sırt kısmında bulunan rahatsızlıklara ilişkin. Daha sonra lumbar bölge dediğimiz alt kısma odaklanacağız. İlk vücudun boyun kısmında bulunan rahatsızlıklardan en popüleri kifoz rahatsızlığı. Kifoz aynı zamanda kafa öndeliği olarak da tariflenebilir. Bu temel mantık da şu demek. Omurganızın, yani servikal bölümde bulunan, boyun bölgesinde bulunan omurganızın başınızın düzgün oturmadığı anlamını ifade eder. Burada kafanız bir miktar vücudunuzdan önde durur. Yandan bir duruş göstermek gerekirse eğer, kafanızın bir miktar önde durduğunu, bir fotoğraf çekin mesela kendinizi ya da bir arkadaşınızdan rica edin bir fotoğraf çekmesini. Eğer kafanız bu şekilde önde duruyorsa postüral bir rahatsızlığınız var demektir. Arkada durmak yerine önde duruyorsa. Önden de tespiti çok kolay. Önden tespitinde yine bir arkadaşınıza fotoğraf çektirin ki zaten fotoğrafçılarda denk gelir. Mesela bir fotoğraf çektirirsiniz. Fotoğrafçı fotoğrafı çekerken sizin kafanızı düzeltir. Siz aslında düzgün tuttuğunuzu düşünüyorsunuzdur. Eğer fotoğrafı çekerseniz ve çektiğiniz noktada baktığınız fotoğrafta kafanız sağa ya da sola herhangi bir şekilde eğri duruyorsa, yamuk duruyorsa ama siz düz tuttuğunuzu düşünüyorsanız kifoz probleminiz var demektir. Bunun dışında bu bölgede bir postüral rahatsızlığınız olmasa bile sürekli televizyona bakmaktan, sürekli telefon kurcalamaktan ya da sürekli bilgisayarla uğraşmaktan kaynaklı boyun bölgesindeki kasların sertleşmesinden dolayı bir takım ağrı ve sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bütün bunlar için yapmanız gereken bir takım egzersizler var. Bunlar oldukça basit, pek çoğunu evde de uygulayabilirsiniz, spor salonlarında da uygulayabilirsiniz. Bu egzersizlere dair bir takım ritüellerden bahsedeceğim. Bakalım neler anlatacağım. İlk göreceğim egzersizler aslında çok temel egzersizler. Bunları sağlıklı bir bireyin de antrenmana başlamadan önce yapabileceği ya da günlük hayatında sabit durduğu, hareketsiz durduğunu anladığı noktalarda uygulayabileceği egzersizler. Bunlar neler mesela? İlk başta şununla başlayabiliriz. Kifozda mantık nedir? Yani kafanızın öne doğru gitmesi. Kafanız öne doğru düştüğüne göre kafanızın arka kısmındaki bulunan kasların gevşek olduğunu, ön kısmında bulunan kasların da gergin olduğunu, bu şekilde kafanızı öne çektiğini iddia edebiliriz. Yani pratikte durum bu şekilde. Peki biz teoride durum bu şekilde. Peki pratiğine nasıl uygulayacağız? Buradaki kasları kuvvetlendirip tekrardan gergin bir yüzeye çekip buradaki kasları da streç edip esnetip tekrardan kafanızı eski konumuna geri getirmemiz gerekiyor. Bununla alakalı en temel egzersiz çenenizi öne doğru verip geriye doğru aldığınız egzersiz. Öne doğru verip geriye doğru aldığınız egzersiz. Bu egzersizi uygularken elinizle başınızın arka tarafına baskı uygulayarak yine bir dirence karşı, bir mukavemete karşı Boynunuzun arka kısmında bulunan kasları çalıştırabilirsiniz. Yandan da göstereyim. Geriye doğru aldığını düşünün. İleriye doğru itiyorsunuz. Geriye doğru aldığını düşünün. Sanki karşıdan bir yere bakar gibi kafanızı uzatıyorsunuz ve çenenizi geri alıyorsunuz gibi düşünün. Yine aynı baskıları kafanızın sağ ve sol tarafından uygulayacak şekilde sağ elinizi koyup sağa doğru bir yönelim gösterip bu bölgede statik bir kasılma sağlayıp boyun kaslarını kuvvetlendirebilirsiniz. Yine aynı hareketi sol elinizle yapabilirsiniz. Yine aynı baskıyı vücudun ön tarafında uygulayıp ileri doğru itip, ileri doğru itip bu bölgedeki, yani boynunuzu saran kaslarınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Bunun dışında benim sahada ve kendim de bizzat uyguladığım, çünkü ben de servikal bölgede boyun fıtığından muzdarip biriyim. Bende de benzer rahatsızlıklar var. O bölgedeki kasları kuvvetlendirmeye yönelik de şöyle hareketler çok yapıyorum. Antrenmana özellikle başlamadan önce. İki elimi kenetliyorum göğüs hizamda. Geriye doğru çekmeye çalışıyorum sırt kaslarımda. Burada baskıyı kollarımdan değil de daha çok sırtımda bulunan, yani daha doğrusu boyun bölgeme yakın kısımda bulunan kasları kullanarak yapmaya çalışıyorum. Bir ikincisini de yukarıda yapıyorum. Şu egzersizi uygulayabilirsiniz bir de. Ellerinizi yana açıp sanki el avuçlarınızı dışarıya doğru bir duvara yaslıyormuşsunuz gibi. Kafanızı da öne vererek. Kafanızı da öne vererek. Kafanızı da öne vererek. Bütün bu hareketlerin amacı boyun bölgenizde bulunan kasları kuvvetlendirmek. Omurgada, omurganın kendisinde bir problem varsa, yani başınızın oturduğu yerde yanlış bir oturuş durumu söz konusu ise, bununla alakalı da daha çok medikal fitness'le uğraşan arkadaşlarım ya da fizyoterapist arkadaşlarımdan gördüğüm bir uygulamadan bahsetmeye çalışacağım. Bu da bence çok etkili bir egzersiz. Bunu da sahada çok tatbik etmiş ve iyi geri dönüşler almış biriyim. <clears throat> Ters döndüğümüzü düşünelim. Şimdi şurada bir boşluğumuz var, bunu biliyorsunuz. Buraya parmağınızı koyun. İki yana doğru açın, bir miktar tümsek oluştu. Tekrar içeriye bastınız, bir çukur oluştu. Bu çukurda bulunan bölgeye baskı uygulayıp kafanızı sağa, sola, sağa, sola oynatmaya çalışın. Baskıyı aşağı çekip tekrar aynı hareketler. Baskıyı daha aşağı çekip tekrar hareketler. Bütün bu gösterdiğim egzersizleri birkaç dakika uygulamanız, bu rahatsızlıklara sahip olmasanız bile uygulamanız hem bu rahatsızlıklara karşı sizi engelleyecek hem de varsa bu rahatsızlıkların tedavisi yönteminde destek olacaktır. Öte yandan şöyle şeyler de duyuyorum sahada. Omurgada eğer hakikaten çok büyük bir eksen kayması mevcutsa bunu egzersizle düzeltmeniz mümkün değil. Yani bir ameliyat, bir operasyon teşhisi konulmuşsa artık size postüral rahatsızlığınız bakımından bunun egzersizle düzelmesi mümkün değil.
Genelde eksen kaymalarına ilişkin, omurgadaki eksen kaymalarına ilişkin tam bir düzelme sağlanamıyor. Ama o eksenin etrafında, yani spinal düzlemin eksenin etrafındaki kas gruplarını kuvvetlendirerek siz bu rahatsızlığınızı sürdürülebilir bir modele, yani yaşamsal faaliyetlerinizi, yaşam kalitenizi arttırarak sürdürülebilir bir modele yönlendirebilirsiniz. Egzersiz, rahatsızlığınız baki kalır ama kuvvetlenen kaslarla beraber bu sıkıntılarınız geçer ya da geçmiş gibi yapar. Antrenman yaptığınız sürece de bu rahatsızlıkları, bu hareketleri yaptığınız sürece de bu rahatsızlıkları duymazsınız. Bunların dışında bir de top egzersizleri göstereceğim. Onları da duvarda göstereceğim. Bu egzersizleri yapmayı, günde minimum 5 dakikanızı ayırmayı unutmayın. Boyun ağrıları, kifoz gibi şikayetlerinize ilişkin ne gibi egzersizler yapabilirsiniz? Bununla alakalı bir video izlediniz. Onun dışında başka videolarım da var. Onları da izlemelisiniz. Kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.